Yaklaşık iki yıl önce değişik nedenlerden dolayı Şanlıurfa Şubesi'ni fesheden Türk Hava Kurumu kentte yeniden yapılanmaya gitti. Bir yıl önce turizmci Rahime Yaşar ile görüşen ve başkan olmasını öneren Türk Hava Kurumu dün olağan kongresini yaptı.
Türk Hava Kurumu Şanlıurfa Şubesi'nin on Kurulu'nu dün arifesinde Meral Otel'de gerçekleştirdik.
Bir otelde gerçekleşen kongreye Türk Hava Kurumu Şanlıurfa Şubesi'nin başkanlık seçimine tek listeyle gidildi.
otuz üyemizin katılımıyla, onların teveccühleriyle Rafet İbrahim Yaşar, Rafet Ekrem Uçar, İbrahim Kasım Yıldız ve İbrahim Halil Karaca'dan oluşan
Şanlıurfa'da yaklaşık seksen üyesi bulunan Türk Hava Kurumu Şanlıurfa Şubesi'nin seçiminde Rahime Yaşar başkan seçildi. Yönetim kurulu ise Rafet Yılmazoğlu, Ekrem Uçar, İbrahim Kasım Yıldız ve Halil İbrahim Karaca'dan oluştu.
kuruldu.
Yönetim ile birlikte kent için gerekli çalışmalarını hassasiyetle yapacaklarının altını çizen Türk Hava Kurumu Şanlıurfa Şube Başkanı Rahime Yaşar konuşmalarını şöyle sürdürdü.
İnşallah onların teveccühlerine layık olacak işler olacak. Şimdi biliyorsunuz Türk Hava Kurumu'nun Şimdi biliyorsunuz Türk Hava Kurumu'nun e, öncelikli görevi havacılığın e, Türkiye'ye bulunulan yere sevdirilmesidir. O yönde çalışmalarımız olacak ama mesleğimiz biliyorsunuz turizmdir. Turizmle havacılık birbirinin e, ayrılmaz parçasıdır. Dolayısıyla ikisini entegre ederek çalışmalarımızı bu yönde yürüteceğiz. Şöyle söyleyeyim, zaten turizmci arkadaşlarımızla bizim yoğun olarak çalışmalarımız devam ediyor. Ee, onların da desteğiyle her çağrımıza arkadaşlarımız koşa koşa geliyorlar zaten. Ee, onları ne zaman çağırsak bu işlerimizin içerisinde kendileri de bize destek vereceklerdir. Hep beraber Urfa'ya yakışan, bize yakışan işlere inşallah imza atacağız.